Herkese merhabalar. Toprak ananın ne kadar faydalı olduğunu birazdan göreceğiz. Ne ekersek onu biçeriz sözü. Buradan çıkıyor demek ki. Bakın bunlar mısırlarımız. Bunlar mısır olacak. Bunlar bu fasulyeler. Fasulye ağaçları bakın burada. Bu da Milton'un başına elma düşen <laughs> ağaç. Yeşil elmalarımız. Bu fasulyeler biraz daha uzayacak. Burada salatalıklarımız var. Burada kabaklar. Peki bir şey söyleyeceğim. Daha önce hiç patates görmüş müydünüz ekilirken? Patates tarlasını göstereceğim size. Bakın bunlar patates olacak, bu yeşillikler. Bunlar karalahana. Patatesler böyle çiçek açacak önce. Daha sonra patates olacaklar toprağın altında. Çok zahmetli yetiş ama güzel. Bunların hepsi organik ürünler. Teşekkürler.